Genel izleyici için uygundur.
Özel sektörde yeni bir bölümle daha sizlerleyiz. Bugün üretim teknolojilerindeki yenilikleri ve insan ruhuna dokunan bir hikayeyi ekranlarınıza getiriyoruz. Elektronik devre kartlarında çevre dostu sistemler, ambalaj sektöründe yenilikçi uygulamalar ve gerçek bir yaşam öyküsünden ilham alan Bir Umut filmiyle umut dolu bir hikayeye tanıklık edeceğiz. İlk konu başlığımızsa elektronik üretim teknolojileri. Artık devre kartları klasik yöntemlerle değil, yeni nesil sistemlerle çok daha hızlı ve çevre dostu şekilde üretilebiliyor. Üretim süresini günler yerine dakikalara indiren bu yenilik elektronik sektöründe yeni bir dönemin kapısını aralıyor. Şimdi bu alanda yaptığı çalışmalarla dikkat çeken konuğumuza kulak verelim.
Elektronik devre kartları kısa sürede yerli teknolojiyle üretilebiliyor. Bu yöntem dışarıya olan tedarik bağımlılığını azaltırken karbon ayak izini de minimalize ediyor.
Elektronik devre kartlarının ve esnek elektroniklerin eklemeli imalat yöntemiyle üretilmesini sağlayan bir makine geliştiriyoruz. Geliştirdiğimiz makinenin yanında baskı elektronik sektöründe iletken ve fonksiyonel mürekkep teknolojilerinde çalışıyoruz. Elektronik devre kartı tedariği hem uzak doğu tekelinde olmasından dolayı hem de üretim zorluklarından dolayı ciddi süreçler gerektirmekte. Örneğin mekanik ve kimyasal aşındırma metotları ciddi çevre sorunlarına yol açmakta. Bu çevre sorunlarının tamamen önüne geçebilmek ve lojistik süreçlerdeki karbon ayak izini ortadan kaldırmak için bu metodu geliştirdik. Metodumuz sayesinde devre kartlarını çok kısa sürelerde ve laboratuvar ortamlarında üretebiliriz. Geliştirdiğimiz cihaz temelde 3 boyutlu yazı teknolojisini kullanan, 3 eksende hareket edebilen bir mekanik dispenser cihazıdır. Bu cihaz sayesinde çok kısa sürede devre kartlarını üretebilir ve giyilebilir teknoloji yanında IoT cihazlar, farklı giyilebilir ürünler, devre kartı ihtiyacı duyulan elektronik cihazlarda kullanabileceğiniz tüm devre kartlarını üretebilirsiniz. Aynı zamanda geliştirdiğimiz iletken ve fonksiyonel mürekkeplerimiz sayesinde ileri malzeme teknolojilerini kullanarak farklı tipte sensörler, cihazlar ve kaplama teknolojilerinde çalışabilirsiniz.
Yeni eklemeli elektronik yöntemiyle öğrenciler zararlı kimyasallara maruz kalmadan devre kartı çalışmaları yapabiliyor. Milli Eğitim Bakanlığı İşbirliği ile teknik okullarda pilot uygulama olarak başlatılan bu sistemde amaç, öğrencilerin devre kartı üretim süreçlerini hızlandırmak.
Geliştirdiğimiz cihaz eğitim teknolojilerinde ciddi bir fark yaratmaktadır. Örneğin lise seviyesindeki öğrencilerimiz için devre kartı üzerine çalışmalar ve geliştirmeler yapabilmek çok önemli bir faktör.
Geliştirdiği devre kartlarını anda test edebilmek ciddi bir çalışma gerektirir. Bu çalışmaları çok hızlı şekilde çok daha uygun fiyatlara yapabilmek de kolay işler değil. Örneğin bu metotları farklı kimyasal aşındırma yöntemleriyle yapabilirsiniz. Ancak ne sürdürülebilir metotlardır ne de sağlık açısından uygun kimyasallar olduğunu söyleyebilirim. Çünkü ortaya çıkan aşındırıcı ve kimyasal gazlar sağlık sorunlarına ulaşmakta. Öte yandan bizim çözümümüz ise tamamen eklemeli elektronik yöntemini kullanarak herhangi bir atık yaratmadan çok hızlı şekilde devre kartlarını üretebilir. Bu kapsamda da Milli Eğitim Bakanlığı ile beraber şu anda bir çalışma başlatmış bulunuyoruz. Teknik okullarda cihazımızın kullanılmasıyla ilgili ciddi adımlar attık. Meslek teknik eğitim kurumlarında cihazımızın kullanılması için farklı pilot ölçekte çalışmalar başlatıldı. Bu çalışmanın akabinde öğrencilerimizin devre kartı üretim süreçlerini hızlandırması hedeflenmektedir. Şirketimizi yaklaşık 1,5 yıl kadar önce TÜBİTAK desteğiyle kurduk. Akabinde başvurduğumuz Ar-Ge desteklerinin yanında EIT Manufacturing'e yaptığımız başvuru sonucunda yatırıma hak kazandık ve Türkiye'deki ilk EIT Manufacturing yatırımını alan şirket olduk. Bu bize Avrupa ekosistemindeki farklı yerlerde çalışma yapabilme imkanı ve müşteri portföyümüze inanılmaz derecede ciddi bir katkı yapmaktadır. Bu sayede farklı enstitülerde, kuruluşlarda, Ar-Ge şirketlerinde hem esnek elektronik ekosisteminde hem de hızlı devre kartı üretim sistemlerinde pay sahibi olmayı hedefliyoruz. Cihazımızı geliştirirken mekanik geliştirme altyapısının yanında nanoteknolojiden çokça faydalandık. Geliştirdiğimiz sensör sistemleri, cihazımızda kullandığımız, kendi üretimimiz olan kalibrasyon sistemi bu konuda ciddi bir değere sahip bulunmaktadır ve bir patent çalışması da bu konuda başlatmış bulunuyoruz. Bunun yanında fonksiyonel mürekkeplerimizi üretirken üniversite altyapılarından oldukça faydalandık. Bu konuda üniversite sanayi işbirliğinde ciddi bir katkı yaptığımızı düşünüyoruz ve şu anda da bu mürekkepleri yerleştirme konusunda da adımlar attık.
Elektronik devre kartı tedariğinde yaşanan uzun lojistik süreçler ve gümrük işlemleri sektörde zaman ve maliyet kaybına neden oluyor. Geliştirilen yeni teknolojiyle bu süreçler kısalırken üretilen devre kartları giyilebilir sensörlerden medikal cihazlara, eğitim alanındaki uygulamalara kadar geniş bir kullanım alanı bulabiliyor.
Şu an için elektronik devre kart tedariği hem lojistik süreçleri bakımından hem de üretim süreçleri yönünden ciddi problemler doğurmaktadır. Bunlardan bazıları lojistik süreçlerdir. Bunlar yaklaşık olarak 4 haftadan 8 haftaya kadar süren kargo süreçleri gerektirir. Bunun yanında gümrükte yaşayacağımız sorunlar da bize zaman ve para kaybettirebilir. Geliştirdiğimiz teknolojiyle ürettiğimiz devre kartları giyilebilir sensör cihazlarında, medikal izleme cihazlarında ve eğitim teknolojilerinde çokça kullanılmaktadır. Şu an içinde geliştirdiğimiz makinemizle ürettiğimiz devre kartlarını eğitim ekosisteminde çocuklarımızın, öğrencilerimizin devre kartlarındaki alışkanlıklarını arttırmak ve giyilebilir teknolojiler tarafında ise sensör sistemlerindeki kabiliyetlerimizi geliştirmek için kullanıyoruz. Şirketimizin gelecek hedefleri arasında Avrupa pazarında aktif olmak, deniz aşırı ülkelerde cihazımızın yanında fonksiyonel mürekkeplerimizi pazarlamak bulunmakta. Teknoloji geliştirme serüvenimiz içerisinde de Ar-Ge işbirliklerine de tamamen açık olmayı planlıyoruz. Şu ana kadar bu mürekkepleri ve cihaz teknolojilerini tamamen dışarıdan tedarik ettik. Ancak artık bu mürekkepleri ihraç edebilir duruma gelmiş bulunuyoruz.
Türkiye'nin önde gelen holdinglerinden birinin üniversite altyapısı ve yatırımcı desteğiyle baskılı elektronik ve iletken mürekkep teknolojileri üzerine çalışmalar yürütülüyor. Bu kapsamda geliştirilen projeler, yenilikçi üretim süreçleriyle çevre odaklı uygulamaların önünü açıyor.
Türkiye'nin önde gelen holdinglerinden bir tanesinin erken aşama girişimlere destek sağlayan şirketinin lideriyim. Girişimcilerle yollarımız 2024 yılında kesişti. Kendi alanlarında uzman, fizik, malzeme mühendisliği, pazarlama alanlarında uzman 3 tane 30 yaş altı teknoloji sağlayıcı bu girişim 1000 başvuruda aslında 15'in içinde kalarak büyük bir başarı gösterdi. Onlarla birlikte uzun bir yol yürüdük, hızlandırma ve ticarileştirme tarafında. Bizim sağladığımız üniversitemizdeki nanoteknoloji laboratuvarlarıyla birlikte çalışma şansını da elde ettiler. Ve sonunda onların potansiyeline de inandığımız için aslında bu yolculuklarında yatırımcı olmaya da karar verdik. Biz yatırım yaparken eş zamanlı olarak Avrupa'nın İnovasyon ve Teknoloji Merkezi'nden de yatırım aldılar. Kendileriyle bu yolu yürümek bizim için büyük bir gurur.
Hem etiket hem de ambalaj sektöründeki üretim süreçlerini ve bu alandaki danışmanlık hizmetlerini ele aldığımız röportajımız şimdi ekranlarınızda.
Aslında hem etiket hem ambalaj sektöründe yer alıyoruz. Yaptığımız iş ambalajların üzerine sleeve giydirme işi. 360 derece baskıları kullanarak baskılı bir şekilde sleeve işi yapıyoruz ve ambalajın kimyasal kullanmadan üzerine yapışmasını sağlıyor. Dolayısıyla hem etikette hem ambalaj sektöründe diyebiliriz. En belirgin özelliğimiz termin süreleri özellikle ve kalitede düzenliliği sağlamak. Mümkün olduğunca biz müşteri kelimesini çok kullanmayı tercih etmiyoruz. Onun yerine çözüm ortağı olup müşterilerimizin proseste yaşanacak tüm sorunlarını çözmek üzere iletişime geçip bunun üzerine projeler yapıyoruz. Bizim işimiz aslında ambalajın seçilmesiyle başlıyor. Ambalaj belirlendikten sonra ölçümlendirme, doğru ham maddenin belirlenmesi, doğru grafiğin belirlenmesi ve uygulanması, bilgisayar ortamında bunların test edilmesi, sonrasında baskı, baskı sonrası ölçü ve diğer teknik testlerin tamamlanmasıyla beraber ürünün nihai olarak seri üretime hazır hale gelme süreçlerini içeriyor yaptığımız projeler. Bu aşamada karşılaşabilecek bütün problemler için danışmanlık hizmeti devrediyoruz aynı zamanda. Bizim aslında üretim prosesimiz ambalajın seçimiyle başlıyor. Ambalaj seçiminde sleeve uygulanacaksa sleeve'e uygun bir çözümün bulunması ve onun üzerine sleeve çalışması yapılması gerekiyor. Dolayısıyla ölçümlendirme, ambalajın ham maddesinin belirlenmesi, kullandığımız sleeve ham maddesinin belirlenmesi noktalarında grafik süreciyle beraber en son noktaya kadar gidiyoruz. En son noktada biz kendi testlerimizi yapıyoruz.
Ürünün seri üretime hazır hale geldiğinden emin olduğumuzda müşteriye yönlendiriyoruz ve son noktada tekrar müşteriye yerinde destek veriyoruz. Aslında biz bütün sektörlerde varız. Ev kimyasalları, kozmetik, içecek, sanayi, sağlık, hemen hemen bütün sektörde ısıya dayanabilen ve bu giydirme işlemini yapabileceğimiz ambalajın kullanıldığı tüm sektörlerde varız. Yani çok geniş bir sektör yelpazemiz var. Bunların tamamına da hizmet veriyoruz. Genelde standart dışı uygulamaları tercih ediyoruz. Yani rutin uygulamaların dışına çıkıp dünyada bu konuda gelişmiş olan, geliştirilmiş olan tekniklerin tamamını alıp Türkiye'de uygulamayı tercih ediyoruz. Bu sadece sleeve alanında değil tabii. Gerek ambalaj, gerek hattın performansını arttıracak herhangi bir komponentle alakalı bütün tecrübelerimizi müşterilerimize yansıtıyoruz. Burada da amaç birim maliyetleri mümkün olduğu kadar minimuma çekmek ve bu konuda müşterimize bir artı değer yaratmak.
Şimdi yayınımıza Beyaz Perde'de izleyiciyle buluşacak bir hikayeyle devam ediyoruz. Gerçek bir yaşam öyküsünden esinlenen Bir Umut filmi 10 yıl boyunca felçli bir gence annelik yapan Gülsüm Kabadayı'nın hayatını konu alıyor. Film, insanın dayanışma, şefkat ve umuda olan inancını gözler önüne seriyor. Galası İstanbul'da gerçekleşen yapımda film ekibi umut dolu hikayeyi seyirciyle buluşturmanın heyecanını paylaştı.
Uzun bir aradan sonra yeni bir filmimizle bugün huzurlarınızdayız.
Bilinç açık ancak konfüze.
Bir yetim getirdiler hastaneye.
Dünyayı iyiyle kurtaracak.
Çok mutluyuz. Çok iyi bir proje çıkarttık.
Türk halkının kalbine dokunacak bir film oldu.
Gülsüm Kabadayı'yı anlatmak bir heyecandı.
Bir elmanın biz iki yarısı gibi olduk.
Müthiş bir film içinde olduğum için çok mutluyum.
Bu işe emeği geçen tüm insanlara sonsuz müteşekkirim.
Bir umut be doktor. Bir umut.
Evet, özel sektörü bu haftada noktalıyoruz. Üretimden teknolojiye uzanan farklı alanların yanı sıra umut dolu bir hikayeyi de sizlerle paylaştık. Bir sonraki yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın.